Gerçekten çok üzgünüm. Gerçekten elimden geleni yaptım ya.
Neyse bir şey olmaz. En azından turu geçmişiz. Bir şekilde kadroya tekrardan döneceğim ben.
Ah, bir şey daha var. Sınavlarımız başlıyor ve artık yani çalışıp yüksek not almamız gerekiyor.
Doğru söylüyorsun. Yani biraz benim hayallerime ara verip senin hayallerine de odaklanmamız lazım.
C eşittir XE. Birin tabanını aldıktan sonra yapıyorsun.
Uf, anlamıyorum ya, anlamıyorum.
Tamam, yapacağız, halledeceğiz. Merak etme. Ben güveniyorum sana, yapacaksın. Bak şimdi, üçgenin iç açıları toplamı her zaman 180 derecedir, tamam mı? Alttan bir düzlem çektiğinde, yukarıdan bir noktayı aşağı indirdiğinde, dik indirdiğinde 90 derece oluyor. Anladın mı?
Taban çarpı yükseklik bölü 2.
Hı hı.
Alan eşittir A çarpı B.
Evet. Bak dinleyince anlıyorsun. Nasıl geçti? Başardın mı? Niye mutsuzsun?
Geçtim Barış, geçtim, geçtim. Başardık, başardık. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ben de.